Malzememizi kendimiz üreteceğiz. Bismillah ya Allah bismillah. Hadi bakalım. Kazasız belasız. Başladı. Hayırlı olsun.
Tıkırtısı gelmeye başladı başkanım.
Sallıyor zaten başkanım.
Sallamaya başladı zaten. Burada ufak çaplı bir şey oluştu. Hareket oluştu.
Şu anda sulama sistemi, sulama.
Toz da gelmeye başladı. Ondan sonra oradan akacak öyle mi? Heh, bantlar dönüyor şu anda. Bismillah. Taş ocağımızdaki agrega üretim tesisimizdeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz tesiste sabah saatleri itibariyle Bismillah dedik. İlk üretimleri yapmaya başladık. İlk agregalar artık banttan inmeye başladı ve artık seri üretime başlayacağız. Sürekli olarak Kocasinan'ımızın yolları için gerekli olan her türlü altyapı malzememizi, agregamızı, elek altı malzememizi, toz grubunun hepsini artık bundan sonra Kocasinan Belediyesi'ne ait kendi tesisimizde üretmeye başlayacağız. Ve bununla birlikte bütün asfalt grubu üretimlerimizi hem buradaki agrega üretim tesisimizde hem de Bülbülpınar'ındaki plantimizle birlikte kendimiz üretmiş olacağız. Kendi kendine yeten bir belediye asfalt üretimini tamamen kendi kendine üretir bir hale gelmiş olacağız. Bundan dolayı gururluyuz, mutluyuz. Emeği geçen bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hepsinin alınlarından öpüyorum. Burada çalışan bütün kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Ve bundan sonrasında da inşallah kazasız belasız huzur içerisinde bir çalışma ortamında güzel hizmetler yapılması, güzel işler yapması nasip olsun diyorum. Bir kez daha bütün hemşehrilerime, bütün Kayseri'ye hayırlı olsun.